Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ila'l hakk ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, şu anda ellerimizi semaya değil, senin sonsuz rahmetine açtık. Ya Rabbi bizleri huzuru ilahiyenden boş çevirme ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Kendine kul eyledin, daim eyle. Habibine ümmet eyledin, şefaatine cümlemizi nail eyle. Burada toplandığımız gibi yarın kıyamet gününde Efendimizin livayı hamd sancağı altında toplanmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, senin rızanı kazanacak ameller işlemeyi nasip eyle. İbadetleri severek yapmayı bizlere nasip eyle. Namaz kılmayı sevdir ya Rabbi. Namaz kılmayı sevdir ya Rabbi. Kur'an okumayı sevdir ya Rabbi. Kur'an'ın anlamıyla yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin rızanı kazanacak ameller işlemeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Hoşlanmadığın işlerden, razı olmadığın işlerden bizleri uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evlatlarımızı hayırlı evlat eyle. Neslimizi hayırlı nesil eyle ya Rabbi. Kalplerinden merhamet duygusunu alma ya Rabbi. Namaz kılmayı, Kur'an okumayı onlara da sevdir ya Rabbi. Kızlarımıza tesettüre bürünmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi haramlardan kaçınmayı cümlemize nasip eyle. Farzları farz bilip yerine getirenlerden olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Rabbimizsin, Halikimizsin, Yaratıcımızsın, senden başka gidecek kimsemiz yok ya Rabbi. Bizleri senden başka kimseye muhtaç ettirtme. El açıp yalvartırtma ya Rabbi. Dosta düşmana karşı bizi güldürtme ya Rabbi. Estaizu billah. İnnemel mu'minûne ihvetun buyuruyorsun. Müminler o kimselerdir ki ancak kardeştirler. Ya Rabbi kardeş olmayı bizlere sevdir ya Rabbi.
Amin.
Kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbi. Dünya menfaatleri çıkışı için birbirimizin arkasından kuyular kazmadan İslamca, Müslümanca yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Nefsimizin esiri olmaktan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi.
Şeytanın vesveselerinden sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Kalbinde kötü düşünce olan insanların şerrinden sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senin rızan için okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid-i Şerif'i, arasında getirilen salatü selamları dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Hatalarımız, kusurlarımız var ise ya Rabbi meleklerinle tamam eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunanlardan hasıl olan ecir ve sevabı, Adem peygamberden günümüze kadar ne kadar peygamber gelip geçmiş ise hepsi haktır ve gerçektir. Senin kulların ve rasullerindir, onların da ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunanlardan hasıl olan ecir ve sevabı, sevgili peygamberimiz, önderimiz, şefaatçimiz, tek rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, latif, aziz ruhu tayyibelerine şu anda hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Salatü selamlar gönderiyoruz. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Şu anda haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Efendimizin aleyhissalatu vesselamın ehli beytine, âl-i ezvac tahirat, eshab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i dini mübin-i müçtehidin, rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in hazaratının cümlesinin ruhlarına, İslam dinine hizmet etmiş ve uğurda malını canını feda ederek İslam'ın bizlere kadar gelmesine katkıda bulunan, başta hocalarımız, üstadlarımız, şehitlerimiz, gazilerimiz, veli kulların, mümin ve müminatın da cümlesinin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Osman Çolak abimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle. Günahlarını affeyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu mevlidin okunmasına vesile olan mevlid sahibi kardeşlerimizin de niyetlerini halis eyle. Dualarını kabul eyle. Ölmüşlerine ve ölmüşlerimize rahmetinde muamele eyle ya Rabbi. Bu cemiyetimize uzaktan yakından gelip de bu cemiyete iştirak eden kardeşlerimizin ve şu anda amin diyen bu cemaat-i müsliminin amin diyen dillerini nar-ı cehiminden azat eyle ya Rabbi. Dualarını ve dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Bu köyümüzde yaşamış, bu köyümüzde vefat etmiş ve kabristanlıkta yatan bütün meftalarımızın da ruhlarını hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler de bir gün bir bu hal ile hallendiğimizde arkamızdan hayırlı işler yapacak, hayır dua edecek evlatlar, nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, hasta kullarım var, şifalar ihsan eyle. Dertli kullarım var, devalar ihsan eyle. Borçlu olan kulların var, borcunu ödemeklikle kolaylıkla ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, elhamdülillah Müslümanız. Dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm gören kardeşlerimiz var. Ya Rabbi onlara da yardım eyle. Onlara da yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlara da yardım eyle ya Rabbi. Müslümanlar mümindir, birlik olacak ama maalesef şu anda paramparça halindeyiz. Ya Rabbi sen bizleri affeyle. Ya Rabbi sen bizleri affeyle. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.